Şimdi burada Doha'ya geldiğimizde Doha'da birkaç tane, Doha Havaalanı'nda birkaç tane şey var. Ee, lounge var. Lounge'lardan birisi de burası. Şimdi buraya giriş yapıyoruz. Almaha'ya giriş yaptık biz. Ee, az önce biri kaçak girdi. <laughs> Ee, şimdi girip içeriye bakalım. Gördüğünüz gibi klasik. Burası küçük bir yer aslında. Aperatifler, atıştırmalıklar, kahve, içecekler. Burada da diğer yiyecekler var. Çok fazla yemek çeşidi yok. Yani küçük bir yer, ideal dinlenmek için gayet normal bir yer yani diyebilirsiniz. Burada da sigara odası var. Burada da uyku için uzanacak yerler var.
دقيقة بس أنا اظبط.